Hoş geldiniz. Lütfen gitmek istediğiniz katı kat bir şeklinde belirtiniz.
Kat iki.
Teşekkürler. Kayıt alınmıştır. Sağlığınız için maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edin. Hoş geldiniz. Lütfen gitmek istediğiniz katı kat bir şeklinde belirtiniz.
Kat bir.
Bir problem oluştu. Lütfen tekrar söyleyiniz.
Kat bir. Şimdi Q R denemesi yapacağım. Üç kez yanlış girildiğinde, söyleyin, anlayamadığında ya da herhangi bir problem oluştuğunda Q R'la hareket ettirebiliyoruz.
Bir problem oluştu. Lütfen tekrar söyleyiniz.
Test.
Bir problem oluştu. Lütfen tekrar söyleyiniz.
Test.
Belirttiğiniz kat bulunamadı. Lütfen tekrar söyleyiniz. Bir problem oluştu.
Evet.
Lütfen kare kodu okutun ya da tuş takımını kullanın.
Şu an benden kare kod istiyor. Tuş takımını kullanmak istemezsem gideceğim katın sadece kare kodları olacak içerisinde. Örnek veriyorum ikinci kat ya da üçüncü kat diyelim. Üçüncü katın kare kodu. Kameraya okutuyorum.
Teşekkürler. Kayıt alınmıştır. Sağlığınız için maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edin.
Ge-, asansöre giren kişiler illaki sesli çalıştırmasına gerek yok. Direkt kare kodu da okutabiliyorlar. Mesela sıfırıncı kat. Yani giriş.
Teşekkürler.
Şu an giriş kay-, kaydını aldı.
Kayıt alınmıştır. Sağlığınız için maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edin.
Tabii ki uygulamada web sayfasına ya da herhangi bir yerden Q R generator kullanmanıza gerek yok. Asansörlerin içerisinde her butonun yanında Q R kodu olacak. Bunları fotoğrafını çekip göstermeniz yeterli olacak. Biz sadece şu anda elimizde yapıştırılmış kodlar olmadığı için Q R generator kullanıyoruz. Şu anda mesela sıfır bir katı göndereceğim. Yani birinci kata gönderiyorum.
Teşekkürler. Kayıt alınmıştır. Sağlığınız için maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edin.